Herkese merhabalar. Bugün görmedim, duymadım, bilmedim challenge'la tiramisu pasta yapıyoruz. Yanımda Ali, Mert.
Merhabalar.
Mert konuşamıyor. Ali duymayacak. Ben de görmüyorum zaten.
Allah Allah.
Koordinatörümüz var. Emre yardımcı olacak bize. Tarifi verecek. Söz sende.
Şimdi arkadaşlar 4 su bardağı sütü bir kaba döküyoruz.
4 su bardağı sütü bir kaba döküyoruz. Bardak. Ali duyuyor musun lan bizi?
Bardağa mı koyacağım?
4 su bardağı süt. Kap nerede?
Dört tane.
4 4.
Buraya mı koyayım?
Ne diyor? Nereye koyacaksın? Bu şu an süt mü?
Buraya mı koyacağım?
Ne? Oğlum görmüyorum bana ne sesleniyorsun? <laughs> Söylesene ne istiyorsun?
Buna mı koyacağım, buna mı koyacağım?
Kardeşim şuna sütü koymadın mı şu an?
Tamam. Sen bunu buraya koy.
İçinde süt var. Tamam buna sütü koydun mu 4 bardak? 4 bardak süt koyuldu mu ona?
Oğlum sus!
Bunu.
Getir.
Ali Derya Bedavacı mı dinliyorsun? Tribe girme. Abi sütü neyin içine koydunuz? Tencerenin içine mi?
Zaten dört bardak ya. Al.
Tamam. Evet şimdi
Şimdi 5 yemek kaşığı un koyuyoruz.
un nerede?
Şimdi ne yapacağız?
Un. Ha, gerçi Mert sen de duyuyorsun. Ver bana kaşığı.
Al.
Un nerede?
Kaç tane? Dört tane.
5.
Beş tane.
Tamam bir. Çek, çekme.
O karıyın amına.
İki. <laughs> Şerefsiz getirsene. Üç. Ya bak Ali. Kaç oldu? Üçteyiz değil mi şu an? Ya oğlum var ya. Dört. Öyle bak. Tava nerede? Heh. Beş.
Yeter mi?
Tamam.
Beş tane oldu mu?
Evet.
Şimdi bir tane yumurta sarısı.
Tamam şimdi sen bunu ısıt istersen.
Yumurta sarısı.
Şeker koyacak mıyız?
Yok ısıtmayacağız.
Dur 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 yumurta sarısı.
Isıtmak yok. Sonra.
Yumurta nerede? Tamam.
Bunun içine mi kıracağım?
Yumurtayı kafasından kırabilirsiniz.
Boş şeyin içine kırmamam lazım.
Şimdi sarısını beyazından sarısını
Yumurt. Sarısını bunun içine kırmıyor muyuz?
Sarısını almanız gerekiyor.
Oğlum görmüyorum. <laughs> Bana niye dokunuyorsun?
O yüzden...
Ali'ye anlat ya.
sarısını beyazından ayıracaksın.
Tamam.
Evet, doğru söylüyor.
Tamam da...
Sarısını sarısını buraya koy, beyazını da onun içine koy.
Tamam.
Ha.
Görmüyor ki.
Sarısını mı oraya koyuyoruz, beyazını mı? Sarı mı beyaz mı? Lan söylesene sarı mı beyaz mı? Oğlum sorsana sarı mı beyaz mı? Göstersene elinle. Sarı mı? Sarı mı?
Evet bu sarı. Ha.
Heh.
Bir daha. Ha.
Mal sorsana bakacağım.
Tamam sarısını da diğer şeyin içine koy. Ha.
Tamam.
Bir tane bir tane yumurta mı?
Evet.
Bunu al. Şimdi
Şimdi bir su bardağı toz şeker.
su bardağı.
Sütleri biraz köşeye çeker misiniz?
Toz şekeri ver, toz şekeri.
Toz şeker al.
Toz. Ellerim hep yumurta oldu. Allah kahretmesin ya.
Kaç tane koy?
Bir tane.
Oğlum kapağını açsanıza.
Bir bardak.
<laughs> Açık mı zaten?
Al.
Nerede? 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 Ne yaptın lan?
Al al. Al.
Neye alayım neye? Ya yumurta mı kafana vuracağım ha.
Leo buraya gel.
Kaşık nerede kaşık?
Açık al.
Leo gel.
Emre abi neydi?
Evet ekledikten sonra karıştırıyoruz iyice.
Hayır daha bir şey eklemedim ki tutmuyor ki bunlar.
Bir su bardağı toz şeker söylemiştim.
Şimdi ne yapacağız?
Oğlum getirsene toz şekeri su bardağına dökeyim. <laughs> Konuş konuş.
Ne yapacaksın?
Konuş.
Ben mi pişireyim onu?
Abicim adam şeker koyun diyor.
Şeker mi koyacaksın?
Şeker şeker.
Ee sonra ne yapacağız?
E şekeri koymadık. Koyacağız şekeri koyacağız.
Koydun işte koydun.
Nasıl koydum oğlum? Ha sen mi koydun?
Ha.
Koydu mu?
Evet evet.
Tamam söylesene.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi karıştıralım iyice onları. İyice karıştırın.
Nerede?
Hepsini karıştırıyoruz.
Sarıya karış karıştıracak mıyız şimdi?
Evet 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 evet.
Nerede? Oğlum getirsene önüme.
Bu ne? Ne yapıyorsun?
Karıştırmayacak mıyız?
Ha karıştır karıştır karıştır.
İyi. Lan ne yaptın?
Süt biraz fazla oldu galiba ya.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Karıştır karıştır.
Toz şeker mi attın lan?
O yumurtanın beyazını ne yapacağız?
Ha. Ne ne?
Bunu bu pişirsin. Sen pişir tamam mı? Pişirmeyi sen yap.
Hayır hayır.
Vanilya koymayacak mı?
Şimdi değil.
Ne lan ne ne? Tamam mı?
İyice karıştır, iyice karıştır.
Tamam. Bıraktım. Şu elime bir peçete meçete bir şey. Islak mendil falan bir şey yumurta kokuyor.
Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Al Emre al. Al.
<laughs> Bu ne oğlum ya? Neyse yumurtanın kokusunu alır.
Bunu pişireceğim mi şimdi?
Evet. Emre köpeğe basma.
Niye?
Leo'ya.
Tamam şimdi ne kaldı?
Şimdi onun kaynamasını bekleyeceğiz. Ee, kaynadıktan sonra da tekrar ilave bir şeyler ekleyeceğiz.
Evet. Tamam.
Öncesinde
Ben anlamıyorum bu ikisi ne yapıyor şu an?
farklı bir kaba
Sen kime diyorsun lan o lafı?
2 su bardağı sıcak su koymamız gerekecek var.
Sen mi yapacaksın?
Farklı bir kaba.
Farklı bir kaba 2 su bardağı sıcak su.
Sıcak su ısıtırsana şunu. Mert.
Kahve mi? Sıcak su.
Sıcak su.
Hayır hayır.
Sıcak su ısıtmayacak mıyız?
Evet doğru da farklı bir şey yaptı o.
Tamam. Ha. İki bardak. İki bardak. Tamam şu an hazırlanacak bir şey var mı?
Ee, kaba dökün onu.
Ne oldu?
Sıcak suyu kaba dökün. O çok büyük, o çok büyük.
Bu ne oğlum?
Yeşil daha iyi olur, yeşil daha iyi olur.
Ne yapacağız?
Ya oğlum atma şu unu. Evladım vuracağım şimdi ha. Oğlum o ateşten uzak tutun beni. Şimdi
Devam, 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 devam. Devam.
Allah belanı vermesin lan. Vuracağım şimdi ağzına geri zekalı. Ne bu ne sürdün lan?
Mert ne yapıyor?
Yapma yapma hayır yumurta yapma.
Vallahi yumurtayı kafana vururum ha.
Domatesi kafanı yırtın. Ben kahveyi şimdi yapayım mı?
İki tane sıcak su bardağına kahve ilave edeceğiz.
İki tane su kaşığı. Ne yapacağım?
Mert sen yönlendir.
Mert sen yönlendirsene bu çocuk duymuyor.
Bir tane. İki tane. Ha. İki tane su.
Mert. İki kahve kaşığı, e, iki yemek kaşığı da kahve ekleyeceğiz.
Lan neredesin? İki yemek kaşığı, kaşık, kahve, kahve, kahve.
Tamam. Kahve. Ha. İki yemek kaşığı kahve.
İki yemek kaşığı kahve.
Ha. Kaşık ver.
Kaşığı nereden vereyim görmüyor. Adam kaşığı benden istiyor ya. Ha?
Emre sol tarafında sıcak su var dikkatli ol.
Şaka yapıyorsun.
Emre şimdi onu karıştırın.
Sadece kahve.
Emre onu karıştırın şimdi biraz.
Bunu karıştıracaksın. Karıştır.
Karıştırayım.
Karıştır. İç am. <laughs> Allah Allah. İç. Karıştırma.
Oraya biraz karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı toz şeker dökecek. Bir yemek kaşığı toz şeker.
Nasıl anlatayım?
Şeker mi koyacağım? Ne kadar?
Şeker, toz şe- Bir kaşık.
Bir kaşık.
Heh.
Onu sokma sakın.
Bir
Adam burada beni trip...
Evet karıştır evet.
kaşık. Bir kaşık şeker.
Adam tribe soktu beni. Arabesk dinliyor.
Ne gülüyorsun lan?
Çok iyi müzik, müzik. Oğlum hiçbir şey kokmuyor. Ne ne, ne kaynatıyorsun sen? Allah. Bu ne kadar kaynayacak?
Al biraz sen karıştır. Al.
Sıcak şey. Oğlum bak sıcak sıcak.
Kahveyi karıştır. Bir şey olmaz al. Al. Karıştır karıştır.
Bu tabağın içinde değil mi?
Evet evet. Hadi.
Vay amına koyayım.
Adam ne yiyor amına koyayım?
Oğlum sen ne dinliyorsun amına koyayım?
Keşke bunun işini yapsaydık ya.
Bu çocuk. Oğlum deli misin sen?
Tamam yeter ya şimdi.
Bana mı yeter?
O hazır olmadı mı?
Konuşamıyor ki adam.
Seni bağımlı.
Hazır değil mi hazır? Değil.
Oldu oldu.
Abi ben bunu niye karıştırıyorum ya?
Sen görüyor musun altını?
Ben bunu niye karıştırıyorum?
Tamam yeter ya yeter.
Zaten <laughs> yok şey anasını satayım. Bu kaynadıktan sonra bunu direkt kaba döküyoruz.
Hayır. Kaynadıktan sonra soğumasını bekliyoruz.
Tamam.
Soğuduktan sonra tekrar ilave malzeme ekleyeceğiz.
Normal malzeme mi?
Bunu mu yapacağım ben?
Evet. Ama önce soğumasını beklememiz gerekiyor. Sonra beni alın.
Yapayım mı bunu şimdi?
Niye gösteriyorsun Allah bilir. Ne o?
Ben duymuyorum ne yapayım?
Ne o? Ver bana elime koy bir.
Al.
Oğlum bu şimdi, şimdi mi bu?
Hayır.
Bu kedi dili.
Tamam biliyorsun gerizekalı kedi Allah Allah. Bu şimdi değil bunun daha sırası var. Şimdi değil.
Tamam.
Yok. Elleme.
A few moments later.
Evet arkadaşlar kremamızın soğuması için biraz ara verdik. Çünkü bir bir saat kadar bir sürede kremanın soğuması gerekiyordu. Şimdi tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu bırakmam için bana yardım et. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi eğer soğuduysa eğer eee, bir paket labne peynir döküyoruz.
Evet. Tamam. Labne peynir nerede?
400 gram.
Bunun içine koyacak. Tamam.
Sıcak değil değil mi?
Emre.
Heh.
Bunu bunu tut.
Evet. Bunun içine mi?
Bunun içine koyacaksın.
Tamam.
Aynen. Dök bunun içine. Ha. Ha. Şöyle kaşık ver.
Ölüm kokuyor.
Tamam. Kaşığı tut, kaşık.
Kaşığı ver.
Aslında peynirden önce bir paket eee, vanilya koyun. Daha iyi olur.
Bir paket vanilya.
Tamam vanilya, vanilyayı dökeceksin, karıştıracaksın.
Tamam.
Tut. Dök bunun içine. Ha.
Tamam.
Tamam.
Kaşık.
Şimdi kaşık var karıştırsın. Ha.
Ver.
Bekle biraz, bekle.
Bir yeni bir aşk doğuyor.
Karıştıracak mı şimdi? Karış. Dur dur dur. dur. Peyniri de koyalım.
Ağzı açık mı ağzı?
Bunu, bunun içine koyacaksın. Ha.
Ay labne çok iyi koktu bu arada. Bak kokusuna.
Karıştır şimdi. Karıştır.
Elimle mi karıştırayım kaşığı versene. <laughs> Allah Allah.
Karıştır karıştır karıştır.
Oğlum, ya oğlum dökme lan. Allah tişört, tişörtünü silerim ha.
Mert.
Peçete ver Mert.
Emre karıştırırken siz de Ali ile birlikte e, kedi dillerini kakaoya batırın.
Oğlum nereye götürdün şeyi? Lan bu ne oğlum düzgün peçete getirsene.
O karışıma batırın kakao demişim.
Allah.
Mert şimdi Ali'ye anlat söylediğim şeyi.
Ne yapacağız şimdi? Kahveye bandıracağız. Tamam.
Biz buraya niye geldik? Tamam bu kıvamında oldu bence.
Sen onu iyice karıştır.
Ne kadar daha karıştıracağım?
Bunu ben mi yapayım Emre mi yap? Ben mi yapayım?
Hmm.
Emre mi yapsın? Ne oluyor?
Bak bakayım tadına. Tadına bak.
Bence ilk sırayı Ali yapsın Mert. İkinci sırayı Emre yapsın. İlk sırayı Ali yapsın.
Lan.
Ne?
Bunu nasıl anlatacağım ki ya?
Ben ne yapacağım?
Bir sıra yap ama bir sıra.
Anlamıyorum. Bandırayım. Bunu koyacağım. Ben mi yapayım? Tamam.
yes. Keşke ben duymuyor olsaydım. <laughs> Allah. Baksana enayi.
Tamam kırıldı ya.
Enayi.
Emre tut. Tut.
Al. Ey! Al lan bunu.
Allah belanı vermesin senin ya. Aç aç musluğu aç. Açsana oğlum musluğu. Ah.
Ah.
Hı. Ne var ne?
Emre mi yaptı?
Hayır, önce üst kata bir krem atıyoruz.
Ver kremayı ver. Yavaş yavaş yavaş. Gözlerim var ya kıpkırmızı oldu kesin bu çok sıkıyor. Lee'sine döndüm ya.
Deku!
Ali.
Şimdi bunu bunun üstüne mi koyacak?
Şimdi
Sen bir geri zekalısın.
Ben ne yapayım?
önce bir kat at, sonraki katı Emre atsın.
Ben yapayım istersen. Hepsini koyma.
Şimdi onu kaşık yardımıyla yay.
Yay onu yay. Kaşıkla yay. Böyle.
Tamam tamam. Üstüne de koyacağız ya.
Sonra
Ondan sonra
sonra diğer katı Emre koysun.
ondan sonra montunu al git.
Ne?
Montunu giyin git. Ali.
Anlamıyorum.
Montunu <laughs> montunu giyin git.
Üstüne de koyacağız ya.
Hayır hayır.
Yetecek mi?
Abi gö- görmeyerek çok kötü ya. Şu an yapılan
Çok oldu biraz ama.
Bak buraya İskoçyalı.
Benle misin değil misiniz Koçyalı?
Yok abi ben bir şey almıyorum.
Çok güzel.
Şu saate hacılayayım. <laughs> dur dur şu kaşığı tutacağım.
Şimdi diğer paketi açın Mert. Aynı şekilde kahveye batırıp
Bir onu sert halini elime versene ya.
Emre gel sen yap hadi.
Sert halini elime versene.
Bak. Yok yok yok. Öyle ko- bandıracaksın. Bak bunun içini bandıracaksın. Sonra buraya koyacaksın. Bandır. Tamam çıkart. Buraya koy.
Nereye koyayım buraya koy diyorsun da.
Buraya. Ha aynen. Ha tamam tamam tamam.
Tamam.
Bandır. Yok üst ha aynen tamam.
Oğlum bu arada görmeyerek yapmak acayip derecede zevkli. Versene. Tamam. Ya vallahi vuracağım en son yumurtayı kafana ha. Vallahi bandırır koyarım onu ya. Oğlum görmüyorum da o kadar da salak değilim ya. Elime aldığım şeyi anlıyorum anasını satayım.
Aa.
Ağzıma mağzıma bir şey koymayın ya.
En son ha.
Tamam.
Tamam bir tane de bir tane daha. Böyle yan yan yandan ha aynen. Buraya buraya. Ha evet.
Bu ne kat mı çıkıyorsun anasını satayım?
Tamam.
Niye düz değil bu?
Tamam tamam tamam.
Aa.
Bir kat daha mı koysaydık? Yeter mi? Üstüne mi koyacağım? Koy. Lan.
Bu ne pitbull ağızları.
Emre tut bunu.
Ya ben sana güvenmiyorum.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Mert. Şimdi üzerine kakao ilave ediyoruz. Bir süzgeç yardımıyla.
Evet. Süzgeç bende. Kakaoyu getireyim ben böyle sallayacağım.
Allah. Çok koyma. Böyle şey yap.
Harika, çok güzel.
<laughs> Sakat gibi üç kişi, üç kişi bir şey gibi.
Tamam çok koy. yeter yeter yeter.
Benim oğlum sakattır.
Kalbin sakat olmaz.
Bitti galiba şu anda. Evet arkadaşlar.
Yakından çeker misin? Pastamızı görsünler. De hiç pastaya benzemiyor.
Hmm.
Hmm.
Hı hı.
Harbi mi?
Bu arada gayet güzel gözüküyor.
Şaka yapıyorsun.
Ama ben yemeyeceğim galiba.
ben de yemek, ben de yemek istemiyorum.
Evet biraz daha yakın çekim alalım biraz.
Bir getirsene şeyini.
Ne?
Ver bana ver. Ya oğlum.
Hmm.
Ha bunu. Bunu ver.
Pastayı ver pastayı.
<laughs> Yok. Tamam buraya baktı.
Ölüm ölüm kokuyor.
Hı hı. Hı hı.
Vallahi ölüm kokuyor. Ya hayır. Bunu alın götürün. <laughs> Oğlum arkadaşlara lo- lokum dağıt oğlum arkadaşlara.
Buranın şeylerini.
Heh.
Ne yapacağız?
Tamam.
Bunu mu?
Bitti mi?
Hı.
Açayım mı gözümü?
Yok ya kahve.
Evi ne hale getirdiniz lan?
Çok güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar.
Oha.
Yalnız o hijyen <laughs> konusunda biraz sıkıntı.
Hijyen konusunda 10'da 10.
Biraz sıkıntı var ama halledeceğiz onu da.
De bu tişört ya.
Fal bakanlar yorumlayabilir.
Senin tişört değil zaten.
Ne?
Fal bakanlar yorumlayabilir.
Sana... Sana kabaran bir şey var.
Burada ben 10.000 izlenme görüyorum. Evet.
10 bin ne? 10 milyon.
Of gözlerim hiç görmüyor şu an.
Evet arkadaşlar nasıl kapatalım videoyu?
Evet.
Bilmiyorum siz izlerken ne düşünürsünüz ama biz yaparken gerçekten çok eğlendik.
Ali sen de geçersen.
Ve böyle videoları daha da çekmek istiyoruz. Bu bizim ilk videomuzdu. Yani ben çok eğlendim açıkçası. Daha güzelleri de olabilir. Siz ne söylemek istersiniz?
Evet. Biz de aynı şekilde <laughs> düşünüyoruz.
Biz de çok eğlendik gerçekten.
Aynen harika oldu.
Bayağı eğlendiniz ama görmezdendim çünkü.
Özellikle Emre ile eğlendik. Ve videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu oluruz.
Tezgahın rengi
Unutmayın.
Sizce bu videoya kaç like gelir arkadaşlar? Tahminleri alalım.
Videoya
10 bin.
20 bin.
100 like gelirse benim için okey. <laughs> İlk video için iyidir yani.
En azından mütevazi.
Sen bence konuşmamaya devam et yine. <laughs> Bundan sonra hiçbir videoda konuşmuyor. Hep konsept bu. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.